Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Konumuz kıstasımız ne olmalı? Hayata, gidişata, topluma, her şeye ne olursa olsun herhangi bir konuda bir şeye bakacağımız zaman kıstasımız ne olmalı? İlk öncelikle kıstasımız o konu hakkında bir ayet var mı? Cenab-ı Hak ne demiş? Sonra o ayeti biz direkt anlayamıyoruz zaten. Mealinden de anlayamıyoruz tam. Tefsirlerine bakmak lazım. Sonrasında bu konuyla alakalı Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam bol tahiyyatı ikram ona olsun herhangi bir hadisi var mı? Sonrasında o konuyla alakalı İslam büyüklerinin, alimlerin sözleri var mı? Mevcut mu? Nasıl yorumlamışlar? Sonrasında yine atalarımızın sözlerine bakabiliriz. Tüm bu bileşenleri kendi aklımızda, kalbimizde, sırrımızda, vicdanımızda mezcederek, karıştırarak akıl yormamız, yoğurdamamız gerekmekte. Sırf kendi aklınıza güvenerek bir konu hakkında hüküm, fikir, karar verirseniz yanlışa düşebilirsiniz. Mutezile imamları da öyle yanlışa düşmediler mi? Saf akılcılıkla ehl-i sünnet itikadının dışına çıkmadılar mı? Yahut böyle binlerce, on binlerce, yüz binlerce filozoflar gelmişler, geçmişler. Her şeyi doğru mu yorumlamışlar mesela? Bir bakınız. Biz nebevi tarzda hareket etmekle yükümlüyüz. Madem Müslümanız, elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Öyleyse Müslümanca bir tavır takınmak bu dediğim şekilde olur. Sen çok mu biliyorsun? Niye senin dediğin şekilde yapacakmışız gibisinden bir fikriyata, bir hissiyata kapılıyorsanız, yo ben çok bilmiyorum, bildiğimi de iddia etmiyorum. Ama yol budur, doğru yol da böyledir. Araştırınız dediklerimi, inceleyiniz bakalım bir. Direkt bir insan bir şey dedi diye ona inanmayınız zaten. Bu çok sevdiğiniz bir insan da olsa bir araştırın bakalım bir. Hadi Allah'a emanetsiniz. Doğruyla kalın. Sıdk üzere olun. Sırat-ı müstakim üzere olun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.